Patron bizden ne istedi anlamadım.
Burası patronun tarif ettiği eski tiyatro binası. Tek yapmamız gereken içeri girip bazı eski kağıtları çalmak.
Allah Allah. Neden eski tiyatrodan eski kağıtları çalıyoruz ki? Yeni tiyatrodan yeni kağıtları çalsak ya.
Anlamana gerek yok. Ne diyorsam onu yap yeter. Hadi şu kapıyı kır da içeri girelim.
Ya peki peki, kızma hemen.
Her yere iyice bak. Kapısında yönetim yazan odayı arıyoruz.
Bu eski bina tüylerimi diken diken etti. Şu kağıtları alalım da bir an evvel gidelim buradan. Ya! Hayalet.
Kimsiniz? Ne arıyorsunuz burada?
Hayalet konuştu.
Sen de ne korkakmışsın. Hayalet falan değil. Bildiğin gece bekçisi bu.
Gece bekçisi mi?
Oyalanma. Şu adamı bağla da patronu kızdırmadan işimizi halledelim.
<laughs> Tamamdır.
Hayır, yapmayın. Hayır, yapmayın.
Buldum. Hadi kaçalım hemen.
Sessiz olun, sessiz olun. Önemli bir duyuru yapacağım.
Yeni duyurular hep sinirlerimi bozar. Bu işin sonunda yine kitap defter başında sabahlamamız gerekmez umarım.
Dert etme Dozer. Sima ne güne duruyor. Bir yolunu bulur, ödevi ona yaptırırız yine. <laughs>
Bildiğiniz gibi okulumuz öğrencileri her yıl bir tiyatro gösterisi düzenler. Öğrenciler, öğretmenler, veliler ve kasabamızdan önemli kişiler bu gösterileri izlemek için davet edilir.
Şimdilik iyi gidiyoruz.
Tiyatroya Bayılırım.
Bu yıl tiyatro gösterisini hazırlama görevi bana verildi. Bu yüzden şimdi sınıftan oyunda rol almak üzere öğrenciler seçeceğim.
Yaşasın!
Evet. Tiyatroda rol almak isteyenler lütfen parmak kaldırsınlar.
Atlattık.
Tek yapmamız gereken parmak kaldırmamak. <laughs>
Öğretmenim, öğretmenim.
Ha?
Çok güzel. Bakalım kimler var. Emre, Hülya, Tolga, Uğur.
Öğretmenim, öğretmenim.
Çocuklar, bir kız öğrenciye daha ihtiyacım var. Kimse yok mu?
Öğretmenim.
Sima çok kaşındı.
Sima, demek tiyatroya katılmak istiyorsun.
Evet, çok istiyorum öğretmenim.
Başarabileceğine emin misin? Biliyorsun, tiyatro oyunculuğu yetenek gerektirir. Bize neler yapabileceğini göstermek için kısa bir gösteriye ne dersin?
Çok sevinirim öğretmenim.
Ha?
Nasıl ayırt ederim bir bakışta seveni sevmeyenden? Külahından, tozlu çarıklarından, elindeki değneğinden. Öldü. Güzel sultanım çoktan öldü. Öldü gömüldü bile. Başında yemyeşil otlar büyüdü. Taşı dikildi bile. Ne olur dinleyin. Ak kefenler giyindi kardan beyaz. Sarıldı çiçeklere. Arar, arar sevdiğini bulamaz. Ağlayanlar içinde. <laughs>
Son oyuncumuzu da bulduk anlaşılan.
Olamaz.
İşte patron, istediğin defter burada.
<laughs> Aferin, iyi iş becerdiniz.
Teşekkürler patron.
Patron, söylesene bu defterle ne yapacaksın?
<laughs> Yapacaksın da ne demek? Siz ben ayrı gayrımız mı var? Hep beraber emlak işine giriyoruz.
Emlak işi mi?
Evet, o eski tiyatro binasını yıkıp yerine büyük bir alışveriş merkezi yapacağız. Kasabamıza bizim de bir katkımız olsun, değil mi? <laughs>
Bunun defterle ne ilgisi var patron?
Niye en yavaş anlayan adamlar beni bulur? İyi dinleyin. Bu defter o binanın tarihi eser olduğunu kanıtlayan tek delil. Yani defter olmadan binayı istediğimiz gibi alır yıkarız. Anladınız mı şimdi? <laughs>
Aa, patron, tarihi eserleri yıkmak kötü bir şey değil mi? <laughs>
Sıska! Al bunu götür elimden bir kaza çıkmadan.
Tamam patron, kızma. Gidiyoruz. Yürü gidelim.
<laughs>
Dinleyin çocuklar. Burası çok eski ve önemli bir yapı. Kasabamızın tarihi tiyatro binası. Bu bina bizim sanata değer verdiğimizi gösteriyor. Oyunumuzun provalarını burada yapacağız. Hazır olunca da gösterimizi izlemesi için davetlileri buraya çağıracağız.
Ne kadar güzel bir yer.
Burada gösteri yapacağın için çok şanslısın Sima.
Şu adamlar ne ölçüyorlar böyle?
Öğretmenim, bu adamlar ne ölçüyorlar böyle?
Hı? İyi günler beyefendi. Ne ölçüyorsunuz böyle?
Binanın yıkımını güvenli bir şekilde gerçekleştirmek için gerekli planı yapıyoruz hanımefendi.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ne? Binayı yıkmak mı dediniz?
Evet hanımefendi, binayı yıkacağız.
Ama bu bina bir tarihi eser. Uzkent için çok önemli.
Maalesef yapabileceğim bir şey yok küçük hanım. Bendeki bilgilere göre her şey yasalara uygun.
Sakin ol Sima. Anlaşılan artık bu güzel tiyatroda gösteri yapamayacağız.
Hemen pes etmeyelim öğretmenim. En azından prova yapmaya başlayalım. Belki tiyatronun yıkılmasını engellemek için yapılacak bir şeyler vardır.
Üf, yine başımıza kaldı bu iş.
Ne yapalım? Arkadaşımıza yardım etmek zorundayız. Tiyatro için çok üzüldüm Sima.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Ben oyun provasına katılmak zorundayım arkadaşlar. Dilara ile bir araştırma yapın. Tiyatroyu yıkılmaktan kurtarabilirsiniz belki.
Tamamdır Sima. Sen hiç merak etme. Tiyatroyu kurtarmak için mutlaka bir yol bulacağız.
Teşekkür ederim Zeki. Size güveniyorum.
<laughs> Neden Sima'ya öyle dedin? Ya tiyatroyu kurtarmak için bir şey yapamazsak?
Ne yapayım? Sima çok üzgündü. Hadi dışarı çıkalım da Dilara'ya her şeyi anlatalım. İşte böyle Dilara. Bir şeyler yapmazsak tarihi tiyatro binası yıkılacak.
Sadece tiyatro değil, Sima'nın dünyası da yıkılacak.
Durum çok kötü. Şu adamlara bir sorun bakalım. Tiyatro neden yıkılacakmış?
Kolay gelsin. Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Tiyatro binası neden yıkılacak?
Yerine bir alışveriş merkezi yapılacak.
Öyle mi? Alışveriş merkezinde dönerci de olacak mı?
Dozer!
Dozer!
<laughs>
Peki tiyatro kesin yıkılacak mı? Yani yıkımı durdurmanın bir yolu yok mu?
<laughs> Demek burayı seviyorsunuz. Bu tiyatroyu yıkmayı ben de istemem genç arkadaşım ama tarihi eser olmadığına göre yıkılacak demektir.
Teşekkür ederiz.
Tiyatro ile ilgili araştırma yapıyorum arkadaşlar. Buzkent Tiyatrosu. Oldukça eski bir yermiş. Birçok ünlü kişi burada sahneye çıkmış. Çok ilginç. Buldum. Tiyatroda bir ziyaretçi defteri varmış. Tiyatroda oynayan ve izlemeye gelen bütün ünlüler bu deftere yazı yazmışlar. Defteri bulursak tiyatronun tarihi eser olduğunu kesin olarak kanıtlayabiliriz.
Yaşasın!
Tiyatroyu kurtarmak için tek yapmamız gereken defteri bulmak.
O defter maalesef çalındı çocuklar.
Ha?
Dün gece iki adam zorla içeri girip ziyaretçi defterini çaldılar.
Siz kimsiniz?
Ben tiyatronun gece bekçisiyim çocuklar.
İki adam defteri mi çaldı?
Evet, şişko olanı beni bağladı. Sıska da defteri aldı.
Şişkoyla Sıska.
Yıllardır burada çalışırım. Tiyatronun bana gerçekten ihtiyacı oldu ama ben görevimi yapıp onu koruyamadım. Çok üzgünüm çocuklar.
Merak etmeyin bekçi amca. Defteri bulup geri getireceğiz.
Evet. <laughs>
Çok teşekkür ederim çocuklar. Size güveniyorum.
Defteri getirdin mi?
<laughs> Öyle hemen verir miyim? Önce payımı verin bakalım.
Tamam. Defter sende kalsın. Tiyatro yıkılınca payını alırsın.
Sabırsızlıkla bekliyorum. <laughs>
Bu taşın altından da patron çıktı.
Verdiğin sözler sayesinde tarihi tiyatroyu, Sima'nın hayallerini ve yaşlı bekçi amcanın gururunu kurtarmak bize kaldı. Bir an evvel bir plan geliştirsek iyi olacak.
Bu sefer durum biraz karışık arkadaşlar.
Nasıl yani?
Defterin nerede olduğunu bize kendileri söylemezler. Zorla da öğrenemeyiz. Patron ve adamlarını gizlice takip edip defterden söz etmelerini beklemeliyiz.
Kasabadaki lokantaya gitmeye ne dersiniz?
Ne? Böyle bir zamanda yemek yemeyi nasıl düşünürsün?
Yemek mi? Ben Şişko ile Sıska'nın takıldığı lokantadan bahsediyorum. Lokantada oturup onları gizlice dinleyebiliriz.
Yaşasın! Harika bir fikir Dozer.
<laughs> Teşekkür ederim Dilara.
İyi, hadi gidelim o zaman.
Merhaba.
Merhaba.
Patron bana neden kızdı anlayamadım.
Kızar tabii. Adam alışveriş merkezi yapacağız diyor. Sen kalkmış tarihi eserlerin öneminden bahsediyorsun.
Duydunuz mu? Doğru iz üzerindeyiz.
Ne olmuş bir şey sormuşsam yani? Hemen kızması mı lazım?
Tabii canım, ne var kızacak? Bir de getirdiğimiz defteri isteseydin patrondan. Boş zamanlarında resim falan çizerdin.
Defter dedi. Kulaklarınızı iyi açın.
İstemem. Değerli defteri onun olsun.
İstesen verir sanki. <laughs>
Ne var ki bu kadar büyütecek? Madem tiyatronun yıkılmasını istiyor, yırtıp atsın defteri o zaman.
Olur mu hiç? Defteri odasındaki kasaya nasıl özenle kilitledi görmedin mi? Mutlaka ihtiyacı var o deftere.
Dozer!
Neler oluyor orada?
Ey çürümüş yürekli kadın! Yılan! Yılan! Yüze gülen zehirli yılan! Yaz aklım, yaz defterine yaz şunu. Güler yüzlü, hep güler yüzlü bir insan zehirli bir yılan da olabilir.
<laughs> Tebrikler Sima. Harika bir gösteriydi.
Teşekkür ederim. Hepimiz çok iyi hazırlandık. Elina Hanım'ın sayesinde.
Gerçekten çok iyi bir gösteri hazırladınız çocuklar. Oyunumuzu bu güzel tiyatroda sergileyememek çok üzücü.
<laughs> Belki de bir sürpriz olur, tiyatro yıkılmaz. Hemen ümit kesmemek lazım. Değil mi Sima?
Efendim?
Provanız bittiyse bir dakika konuşabilir miyiz Sima?
Ha, tabii. İzninizle öğretmenim. Ay, lütfen iyi haberler verin çocuklar.
Dilara ile birlikte araştırma yaptık.
Tiyatro aslında tarihi esermiş ama bunu ispat etmek için tiyatronun ziyaretçi defterine ihtiyacımız var.
Harika! Hemen gidip bulalım defteri.
Ufak bir problem var.
Problem mi?
Patron ziyaretçi defterini çalmış. Defter şu anda patronun odasında bir kasada kilitli.
Ne? Ama gösterimiz bugün. Hem de tiyatroyu bugün yıkacaklarmış. Ne yapacağız?
Merak etme Sima. Buradan bir yere ayrılmayın. Gösteri için hazırlıklarınızı tamamlayın. Dozerle defteri alıp zamanında yetişeceğiz.
Çok teşekkür ederim çocuklar.
<laughs>
Zeki, senden istediğim gibi yanına bir defter aldın mı?
Aldım ama neden istediğini anlamadım.
Bir planı vardır mutlaka.
Siz kasanın yanına kadar gitmeye bakın. Gerisini bana bırakın çocuklar.
Sima, ısrar ettiğin için burada kaldım ama tiyatronun yıkılmasını izlemeye niyetim yok. Nasıl bir mucize beklediğini söyler misin lütfen?
Öğretmenim, bu kadar bekledik. Lütfen biraz daha bekleyelim. Allah'tan ümit kesilmez.
Bekleyelim bakalım. Umarım haklı çıkarsın.
İşte Sıska orada. Gidip yakalayalım.
Dur. Patron bizi fark ederse defteri alamayız. Sıska'ya görünmeden geçmemiz lazım.
Buldum. Kamuflaj.
He? He? Yakaladım. Allah Allah.
Tüm ekipler yıkıma başlayın.
Şişkoyu atlattık mı odadayız demektir.
Bir fikrim var. Dozer, cebinde hiç şeker var mı?
<laughs> Olmaz mı?
Aa, şeker. Oh, ah.
Hadi Dozer, şimdi tam sırası. İşte, Dozer kasayı açabilir misin?
Olmuyor. Açamıyorum.
Dilara, işte buraya kadar geldik. Şimdi söyler misin bu defterle kasayı nasıl açacağız?
Patron gelene kadar bekle. Sonra patrona gerçek defteri aldığımızı söyle.
Ha, anladım.
Sizi gidi veletler! Neler çeviriyorsunuz burada?
Hiç. Burada tiyatroya ait bir defter varmış diye duyduk. Onu almaya geldik.
Defteri nasıl aldın? Kasada kilitliydi. Sizi gidi aklı evveller. Alamamışsınız. Defter burada işte.
<laughs> Teşekkür ederiz patron.
He? Yakalayın! Kaçırmayın!
Gel buraya.
He?
Gel buraya. Ah! Gel buraya.
Kaçma! Hop!
Oh!
Ey göklerde yaşayanlar! Ey dünya! Daha ne olsun? Cehennem önüme mi gelsin? Ne yüz karası şey bu? Tut kendini yüreğim, tut kendini. Ve siz, ey sinirlerim, gevşemeyin birden. Gerilin, destek olun bana.
Çok güzeldi küçük hanım ama şimdi izin verirsen yapılacak işlerimiz var. Durmayın. Devam edin. Hadi hadi. Yıkıma devam edin.
Nerede kaldınız çocuklar?
Ne oluyor? Yıksana.
Ne oluyor anlamadım. Kepçe takıldı galiba.
Durun! Bu bina bir tarihi eser. Tarihi eserleri yıkamazsınız.
Başardınız çocuklar.
Çok teşekkür ederim çocuklar. Harika bir iş başardınız.
Hadi bakalım. Herkes tiyatro gösterisine.
Romeo, beni seviyorsan söyle bana açıkça. Kolayca elde edilmiş sanıyorsan beni eğer, çatayım kaşlarımı, naz yapıp hayır diyeyim sana. Ta ki sen kapanasın ayaklarıma. Yoksa dünyada yapmam öyle bir şey. Doğrusunu istersen güzel Romeo. Çılgınca seviyorum seni.